Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben yepyeni canavarlarım oldu. Yani bu bile şu an çok güçsüz geliyor bize. Şunun beyaz olduğuna bakmayın. Yanlış yapılmış. Böyle bir tane yılanım var. Böyle bir tane timsahım var. Örümceğim var. Sonra bakın. Cana bakın, güce bakın. Bir de buna bakın. Yani bir şuna bakın. Mesela diyeyim, bir de buna bakın. Bir buna bakın. Bir de buna bakın. Yani bunlar bayağı güçlüler. İşte ben bunlara isimler koydum. Şu boynuzlu şeyin ismini çok komik. Ne söyleyeyim mi? Amcanın oğlu Cemşit. <laughs> Ne bileyim, saçmalayacak bir şey bulamadım. Bunun adı Yelkenli. Şu yılan adı. Bunun adı Gecko. Örümceğin adı Spiderman. Bu timsahın adı da Altın Diş. Böyle sarı sarı şeyler var ya, o yüzden. İşte ben yeni yeni şeyler topladım. Böyle. Örümcek ordusu yapmayı planlıyordum. Sonra bir yere saldırıya gittim. Öldüm. Bütün ordum da gidiyor öyle. O şekilde. O yüzden sıkıntı çıktı. Arkadaşlar şimdi size bir tane böyle kemik toplama taktiği vereceğim. Böyle boş boş bırakıyorsunuz çok bol bol, bol canavarların yanında ama güçlü canavarlarla sizde. Böyle herkes bir sürü canavar öldürüyor onlar, sizinkiler. Siz de onları toplayıp duruyorsunuz. Öyle bir şey. Ben bunları nereden buldum? Arkadaşlar tam olarak yani ben hep buralarda falan takılıyordum. Şuralarda takılıyordum. Ben böyle bir maceraya atılayım falan dedim. İlerledim, ilerledim. Buralara geldim. Burada bir tane mağara var. Sıkıntı orası. Orada kobra mağarasıymış. Daldım, bütün ordum gitti. Benim 5-6 tane timsahım vardı normalde. Gitti, öldü onlar işte. Bir daha timsahlardan ordu yapmadım. Yani kullanat orduyu sevmiyorum ben pek. Bunların çok canı var ama işte vuruyorlar. Vuruşları. Kullanat ordu ise dandik şeyler ama güçlüler. Canları az ama yani böyle bir küçük bir yere dalıyorsun. Kullanat yaptın. Orayı dalıyorsun. Eve gidiyorsun. Yine bir şeyler toplamak zorunda kalıyorsun ama Kalıcı kullandığınızda dalıyorsunuz bir yere. Ondan sonra başka yerlerde maceraya gidiyorsunuz falan işte. Kullanat olmayınca da. Yani iyi bir şey bu. Ben para kasmak için dediğim taktiği kullanıyorum. Bence bu oyun çok güzel. Ben eskiden de oynuyordum bu oyunu ama böyle bu kadar gelişememiştim. O zaman ordum ölecek diye çok korkuyordum. Yani bu oyunun en dandik fareleri falan vardı falan. İşte ben hiç oralara gidememiştim. Yani düşün, ben daha geyikteydim. Geyik ya. Geyiği tanıyordum sadece. Bir de tavşan, bir de fare. Sadece o üçünü biliyordum. Yani ordum ölür falan hiç maceraya falan atılmıyordum. Korkuyordum. Maceracı değildim o zamanlar. O yüzden pek yapamadım. Ama bak sadece bu geyiğe kadar bulmuştum. Arkadaşlar yani bu oyundaki çok dandik bir şey olduğu için yakalamayacağım. Direkt satacağım. Bende bir tane maske var. O maske sayesinde de bu şu an benim savaş maskem. Maske sayesinde de bir tane kemik, bir tane hayvan öldürüyorsunuz. Onun kemiğini çıkartıyorsunuz. Atıyorum bir geldi. İki tane de o maske sayesinde geliyor. %40 loot şansını arttırıyormuş. Öyle falan. Yeşil olarak da 2 yazıyor. O öyle bir şey. Hatta onu da göstereyim. Aa, %40 olduğu için biraz zor çıkabiliyor. Onun nasıl bir şey olduğunu göstereyim. Ya, o loot yazan şeyi görünce çok istedi canım. Bir tane kutu açtım. Çıktı. İşte onu, o maskeyi de göstereyim. Sonra kapatacağım videoyu. Bu videoda gelişmelerimi anlattım. Bir sonraki videoda maceraya atılmak için birkaç bir şey toplayacağım. O şekilde yapacağız. Neredeydi maske? Ha. Buradan eşyalarınızı falan değiştirebiliyorsunuz. Parayla satın alabiliyorsunuz. Para diyorum. Şu kemiklerle falan. Bu kemikler niye zor bulunuyor? Aslında dandik olanlarını da alabilirdim ama öyle de pek olmaz diye düşündüm. Bak bu. Hangu Mask. Bak. 6 form hunting. Artı %40 loot veriyor. Yani daha yüksek şansta kemik fazla çıkabiliyor. Bu videomuzu buraya kadardı. Bay bay.